Yolcuyum. Ne yol satarım, ne de yol tutarım. Yolcuyum. Şimdi için değil, 20 yıldır adımlarım. Bir yol ki baktıkça sağına soluna, önden gelen cellatı göremedim. Yüzümü ileriye döndüğümde, sırtıma inen hançeri engelleyemedim. Bir yol ki 20 yıldır dönmedim. Bir 20 adım gider miyim bilemedim. Çok oldu yol boyunca yılanlar, çıyanlar, yolundan yılanlar, cayanlar, cayıp da yolundan çıkanlar. Anladım ki 20 gramım bedenden çıkmadıkça bu yoldan çıkılmaz. Bir yol ki sanıyorum bir yere de çıkmaz. Yolcuyum. Ne yol satarım ne de yol tutarım. Yolcuyum. Şimdi için değil, 20 yıldır adımlarım.